Merhaba değerli arkadaşlar. Bir iki gündür sizlerden uzak kaldım. Bu önümüzdeki iki gün içinde de gene biraz böyle bir ayrı kalabiliriz. Yani tahminlerimde ve işte videolarımda belki gecikme olabilir. Bununla da ilgili sizlerden çok özür diliyorum. Affınıza sığınıyorum. Ama telafi ederiz yani, hiç sıkıntı değil. O yüzden mazur görmenizi istiyorum bu önümüzdeki bugünden itibaren iki gün içinde de. Ben gene elimden geldiği kadar tabii ki katıl üyelerini de yani bir şekilde tahminlerimi ulaştıracağım. O olmadı topluluk bölümüne yazacağım. Yazamazsam da o eksik günleri de muhakkak telafi edeceğimi de belirteyim. Hemen Ankara 2. altı ilgili tahminlerimi geçeyim. İlk ayakta 3 numaralı Aşera son yarışında çok engellerden gelip güzel bir ikincilik yaptı o gün Kaldragon'un yarışında. Bu gruba baktığımda da bir yani at göremedim kendisini böyle çok zorlayacak. Bu safkanın tek yazılması taraftarıyım. Burada bir renk farkı var, ön tarafta tek kalıp kaçacak ama o gün Khal Drogo da ön tarafta tek kaldı, kaçtı. Neredeyse Khal Drogo'ya yetişip geçecekti Asera. Renk farkıyla Khal Drogo'nu bir tuttuğum zaman tabii ki Khal Drogo renk farkından daha fazla bir at bana göre. O yüzden renk farkı istediği kadar kaçsa bile sonlarda gelip gene kendisini geçecektir diye düşünüyorum 3 numaralı Asera'nın ve tek olarak yazmanızı önereceğim. Altıgan'ın ikinci ayağında ise iki tane isim ön plana çıkıyor. Diğer atlardan pek bir şey olacağını sanmıyorum. Bunlardan bir tanesi son ikinciliği iyi olan 4 numaralı Demirkurt. Bir diğeri de 6 numaralı Fast Runner olacak. Bu iki ismi ayırmadan yazarsak kuponumuza rahat bir yarış izleriz. Günün 3. ayağı tay yarışı. Bu yarışta bir kere 1 numara El Tigre'yi muhakkak kuponlarınızı yazın. Ayhan Kurşun da bugün çok şanslı atlara binmiş hep. İlk defa koşuyor ama çalışmalarında, galoplarında çok iyi hazırlıkları var. Daha sonra 3 numaralı Ünlü Mayda Atır, 4 numaralı Evrasya, 5 numaralı Noter'in Kızı ve 7 numaralı Prenses Hira'yla da bu ayağı kapatmış oluruz bence. Ve Maiden yarış Altıgan'ın 4. ayağı. Bu yarışta da bir sıralama vermeyeceğim. Şöyle hemen tuttuğum atları söyleyeyim. 1 numaralı Amsın, 2 numaralı Can Faruk, ilk defa koşacak olan 4 numaralı Kösef. Daha sonra 6 numaralı Memoa, 8 numaralı Şinin ve ilk defa koşacak olan hazırlıklarını fena görmediğim 9 numaralı Benim Tay'ı da yazarsınız. Bu ayağı da kapatmış oluruz. Altıgan'ın 5. ayağı ise uzun mesafeli bir yarış, şartlı 4 bir yarış olacak. Bu yarışta Aro ve Osman Baba muhtemelen ön tarafta gidecek isimler. O yüzden biraz da arkadan gelecek isimleri ön plana çıkartıyorum. Bunlardan bir tanesi Son dördüncülüğü iyi grupta olan 6 numaralı Sanofta'yı ilk atım. Daha sonra önereceğim isimler 2 numaralı Anka. Bir türlü kazanamıyor ama bugün belki uzun da kazanabilir. Ankara pisti diye koşuyor. Daha sonra arası olmasına rağmen iyi hazırlıkları olan 8 numaralı Flying Bird. Bir de Gökhan Kocakaya 53,5 kilo falan binmiş. Böyle 53'lere falan Gökhan Kocakaya bindiği zaman muhakkak yazın kuponlarınıza. Pek böyle hafif kilolara çünkü binen bir jokey değil Gökhan Kocakaya. Şanslı görmesi herhalde çok yani daha doğrusu çok şanslı görmesi bilmez diyeyim. O yüzden 8 numara Flying Bird ve 1 numaralı Punch Mile'de kuponlarımıza yazarsak yeterli olacaktır. 6 Gayne Sona'ya 15 handikap bir yarış. Bu yarışta önereceğim isimler 1 numaralı Aydan Kız, 2 numaralı Oktay Enoğlu son 5. güzel. Daha sonra 7 numaralı Yılmaz Hoca. Bu safkanın da son 3. olduğu grup gayet iyi. Bu üç isimden sonra 4 numaralı Cömertoğlu ve son olarak da 3 numaralı Göklerin Günü'nü yazmanızı önereceğim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi bir iki günlük önümüzdeki 2-3 günlük süreç içinde biraz geri kalabilirim tahmin verme yönünden. Eksik olabilirim. O yüzden mazur görmenizi rica edeceğim sizlerden. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.